Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ekmek için hamur mayaladım. Tabii hamur kısmını hemen hızlıca geçtim. Ee, bir buçuk saate yakındır mayalanıyor. Ee, hemen hamur malzemelerini anlatayım size. Bir kabın içerisine iki bardak ılık su aldım ve bir tatlı kaşığı maya ya da bir paket kuru maya da diyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığına tekabül ediyor. Önce e, yine bir tatlı kaşığı şeker ile karıştırdım. Bir beş dakika mayanın aktif olması için bekledim. Daha sonra üzerine dört buçuk bardak elenmiş unun yarım bardağını kenara ayırarak üzerine döktüm. Ee, üzerine de yine bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek güzelce spatula ile karıştırdım arkadaşlar. Daha sonra da kalan yarım bardak unumuzu elimle yoğurarak hamuru güzelce toparladım. Toparladığım tasın içerisine üzerine ve alt kısmına zeytinyağı gelecek şekilde hamurumu böyle toparlayarak bıraktım. Ve streç film örterek üzerinde kapatarak sıcak güneş alan bir yerde mayalanmaya bıraktım. Bir buçuk saattir mayalanıyor. Az önce havasını aldım hamurumun. Bakın gördüğünüz gibi dokusu çok güzel. Özlü bir hamur oldu. Yumuşak bir hamur oldu. Havasını aldım. Yine toparladım. Şimdi iki eşit parçaya ayıracağım hamurumu. Ve e, bunu da yuvarlak beze yapıp toparladıktan sonra bir katlama şeklimiz var. İçeriye doğru bükerek önce yanlarını güzelce alacağım. İçeriye doğru bükerek bükerek somun ekmek şeklini vererek tepsiye yerleştireceğim ve burada da yine yirmi dakika tepsi mayası için dinlenecek arkadaşlar. Şimdi hamurumu masanın üzerinde biraz unladığım yerde birazcık el, elimle açtım arkadaşlar. Hiç burada yani oklava ya da merdane kullanmanıza gerek yok. Kat, katlama tekniğini göstereceğim. Şöyle iki ucunu ilk önce yanlara alıp sonra buradan sıkıştırarak, bu sıkıştırmamızla hava içeride kalacağı için daha da güzel kabarma olacak. Aynı şekilde bakın silindir haline getiriyoruz ekmeğimizi. Şu kısmını da güzelce kapatalım. Yanlarını da tekrar bu şekilde ekmeğimizi tepsiye alıyoruz. Diğerini de yine aynı şekilde. Bakın oldukça yumuşak ekmeğimiz, hamurumuz.
Yani anne usulü gelişi güzel açıyoruz. Şöyle iki yandan içeriye ve bunu sıkıştırarak, her aldığımız katı sıkıştırarak, sıkıştırmamızdaki mantık içerideki havanın hapsolması. Bakın böyle toparladıkça da somunumuz yanlara doğru yayılıyor. Şu kısımlarını da yine güzelce kapattık. Altında birleştiriyoruz. Hemen tepsiye aldım. Burada da yine yirmi dakika tepsi mayası için bekleteceğim arkadaşlar. Tepsi mayası için yirmi dakikadır beklettiğim ekmeklerimin üst kısmına keskin bir bıçakla bir çizik attım arkadaşlar. Bakın hemen açıldı, daha fırına girmeden çok güzel bir şekilde kabardı. Bir kaşık yoğurdun içerisine birazcık su ilave edip sulandırdım. Bu sosu ekmeklerimin üzerine süreceğim arkadaşlar. Bolca sürmenizde bir sıkıntı yok. Hamur zaten hemen onu içerisine çekiyor. Yoğurt ve su, sulandırılmış yoğurt suyu diyelim. Ekmeğimizin üzerine güzelce sürdüğümüzde daha gevrek, daha çıtır çıtır, daha parlak bir görünüm alacak. Fırınımı bu arada tepsi mayasını bekletirken açmıştım yüz seksen dereceye. Şimdi ekmeğimi hemen önceden ısıtılmış fırına vereceğim arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Fırından çıktığında tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, somun ekmeğim pişti. Bakın kabarmalara doyamamış. Nar gibi de kızarmış, hem altı hem üstü çıtır çıtır. Şimdi biraz sıcaklığı çıktıktan sonra keseceğim. Hemen kesmeyeceğim. Yapışma olmasın. Dinlensin ekmeğimiz, demlensin. O arada ekmeğim pişerken e, sabahtan biraz köftelik bulgur ıslamıştım. Bir bardak su, bir, bar, bir su bardağı kadar bulgura yarım su bardağı sıcak suyla. Onu soğanla kavurdum salçayı güzelce. Sonra da içerisine yeşil biber, kırmızı biber, dereotu ve baharatlarla bir böyle anne kısırı yaptım.
Ara ara yaparız böyle. Yine dünden hazırladığım haşlanmış patateslerim vardı. Onları da yine aynı şekilde kırmızı biber, yeşil biber, e, havuç rendesi, dereotu, e, karabiber, pul biber, çeşitli baharatlar ve nar ekşisiyle tatlandırdım. Bir patates salatası yaptım. Kızartmamız da var. Allah bereket versin deyip yiyeceğiz arkadaşlar. Böyle evde olan malzemelerimiz neyse onlarla salatadır, kısırdır, kızartmadır, yaz yemekleri bunlar. Onlardan hazırlayıp tüketebilirsiniz siz de sevdiklerinize. Haydi bize afiyet olsun. Sizlerin de yapacak olanların da ellerine, emeklerine sağlık olsun diyorum. Hepimizin yuvasından huzur, mutfağından bereket eksik olmasın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler.